Herkese merhaba. Bugün çok merak edilen, bana çok fazla soru gelen konulardan biri laktik asitle ilgili bilgi vereceğim size. Laktik asit nedir? Nasıl oluşur? Önce hemen hızlıca onun üzerinden geçelim. Laktik asit kas hücrelerinde ve kırmızı kan hücrelerinde bulunan bir maddedir, üretilen bir maddedir. Peki ne zaman ortaya çıkar? Egzersiz sırasında vücudumuz enerjiye ihtiyaç duyar ve bu enerji için glikozu parçalamak ister. Glikozu parçalamak için ise yeterli miktarda oksijenin bulunması gerekir kas hücrelerinde. Eğer yeterli miktarda oksijen yoksa kas hücreleri laktik asit üretmeye başlar. Peki her antrenmanda, her egzersizde e, laktik asit seviyesi üretimi olur mu? Hayır, olmaz. Yüksek yoğunluklu antrenmanlarda bu durumla genelde karşılaşılır. Her kişiye göre de bu durum değişir. Laktik asit seviyesinin e, çıkma durumu, ne kadar sürede çıkar, e, nasıl antrenmanlarda, ne kadar yoğunlukta çıkar, bu kişiden kişiye değişir. Kişinin kondisyonu, fitness geçmişi, beslenme düzeyi, düzeni, e, yaşam tarzı bunların, bunların üzerinde son derece etkilidir. Yüksek yoğunluklu antrenman olması gerekiyor laktik asit seviyesinin e, çıkması için. Yüksek yoğunluktan kastımız ne? Bunun için de şunu öngörebilirsiniz. Maksimum e, nabzınızın yüzde seksenine gelene kadar laktik asit seviyesinin çıkması çok olası değil. Yani şöyle, nasıl peki maksimum nabzı hesaplayacağız? Maksimum nabız bir kişi için ortalama iki yüz yirmi eksi kişinin yaşı. yüzde seksenini geçmiyorsa eğer bu e, oran, e, sizin için laktik asit seviyesi bu üretilme noktasına çok gelmemiş demektir. Bu yüzden endişelenmenize gerek yok aslında. Bu anlamda bir endişe taşıyorsanız, ama aslında laktik asit konusuyla ilgili hiç endişelenmesine gerek yok. Bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi bir diğer konu, laktik asit, çıkan laktik asit seviyeleri ne zaman normal seviyeye iner? Normal seviyeye inmesi için bir şey yapmamıza gerek var mı? Nasıl olur? Ona bir bakalım. Aslında maksimum bir saat içerisinde normal seviyelere düşer. Yani şöyle grafikten şöyle size laktik asit seviyesi. Burada laktik asit seviyelerini görüyorsunuz. Burada dakikayı görüyorsunuz, ne kadar zamanda. Laktik herhangi bir şey, bu grafik ne anlama geliyor? Herhangi bir şey, hiçbir şey yapmasanız bile egzersiziniz bitti. Hiçbir şey yapmıyorsunuz, duruyorsunuz. Durma halindeyken bile laktik asit seviyeniz bu en yüksek noktadan en düşük noktaya yani gelmiş oluyor. Yani ne diyebiliriz? Laktik asit seviyesi siz hiçbir şey yapmasanız bile egzersiziniz sonrasında, yüksek yoğunlukla egzersizinizin sonrasında maksimum Bir saat içinde zaten inmiş oluyor. Bunu indirmenin e, bir diğer yolu, diyelim ki e, yüksek yoğunlukta egzersizinizi yaptınız. Olduğunuz yerde şöyle oturmadan şu şekilde şöyle yürüdünüz orta tempoda. Yani oturarak e, din, dinlenmeyi tercih etmiyorsanız, aktif bir şekilde dinlenmeyi tercih ediyorsunuz ama orta seviyede bir aktiflikteyseniz eğer görüyorsunuz e, birazcık daha hızlı bir şekilde, birazcık daha hızlı bir şekilde e, seviyeler inmiş oluyor. Yani daha da aktif e, bir şekilde soğumayı tercih ederseniz, örneğin nasıl? Yani şöyle bir hafif tempo bisiklet olabilir, bir yürüyüş bandı olabilir, çok hafif böyle çok hafif koşu olabilir. Yüksek yoğunlukta egzersizinizin üzerinize yaptığınız. O zamansa laktik asit seviyesi çok daha hızlı bir şekilde normal seviyeye iniyor. Aynı zamanda dediğim gibi aklıma daha farklı şeyler, şey, yoga yapabilirsiniz hemen antrenmanınızın sonrasında veya bu rollerlar, köpük rollerlar oluyor, onların üzerinde vakit geçirebilirsiniz. Çok daha hızlı bir şekilde laktik asit seviyeniz inmiş olur. Ne diyoruz? Laktik asit, laktik asitin oluşması için yüksek yoğunluklu antrenman gerekiyor. Yüksek yoğunluklu antrenmandan kastımız bu e, nabız hesaplamasını gösterdiğim gibi düşünebilirsiniz. Maksimum ulaşan nabzınızın yüzde seksenini aştığınız zaman e, sizin için o antrenman artık yüksek yoğunluklu bir antrenman statüsündedir diyebiliriz. O sırada kas hücrelerinizde yeterli oksijen bulunmaması durumunda kas hücreleriniz laktik asit üretmeye başlar. Ama dediğim gibi her antrenmandan sonra laktik asit seviyeniz çıkacak diye bir şey yok. Sevgili canım emziren annelerim, e, sütü etkiler mi? Sütten kesilme durumu olur mu? Bebeğin bundan etkilenir mi? Bu çok çok zor bu ihtimaller. E, dediğim gibi bununla ilgili herhangi bir şüpheniz varsa da e, maksimum o zaman bir saat veya işte doksan dakika, hadi bir buçuk saat bekleyip sonrasında bebeğinizi emzirebilirsiniz. Laktik asit konusu endişeleneceğiniz, endişeleneceğiniz bir konu değil. Her antrenman sonrası e, yükselecek diye bir şey yok. Sadece yüksek yoğunluklu antrenmanlar sonrası yükselir. Lütfen e, ve lütfen hurafelere kulak asmayın. Antrenmanınızı, sporunuzu, egzersizinizi ihmal etmeyin. Bu sizi özellikle doğum sonrasında çok daha sağlıklı bir şekilde normal hayata adapte edecek. Bebeğinizle çok daha kaliteli vakit geçirmenizi sağlayacaksınız. Düzenli antrenman yapan, spor yapan e, annelerin Emzirdiği bebekleri, yani anne sütüyle beslenen bebekler çok daha güçlü bir kas yapısına sahip oluyor. Ee, bebeğin bağışıklığı çok daha güçlü oluyor. Lütfen hurafelerden uzak durun, bilime yakın olun, laktik asitten korkmayın, endişeleneceğiniz bir şey yok ama içinizin rahat etmesi için egzersizden e, bir saat sonra emzirin. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. E, lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.